Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tona'da bulunan ve Telegram üzerinden oynanabilen All at Once projesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Projenin Telegram üzerinden oynanabildiğini sizlere belirtelim. Gördüğünüz gibi aslında Tower Defense tarzında bir oyun olduğunu da belirtebiliriz arkadaşlar. Proje içerisinde şu anda bir airdrop etkinliği de bulunuyor. Zaten en başta gördüğünüz gibi Battle to Airdrop olarak buradan airdroplarımızı kazanabileceğimiz bir ortam olacak. Yine roadmap'lerine baktığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi Twitter takipçilerini vesaire burada direkt olarak görebiliyorsunuz. Toplam beta test kullanıcılarını da detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Gerçekten güzel de bir katılım olmuş projeye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilerleyen aşamalarda toplamda 1 milyon kullanıcıya ulaşmayı hedefliyorlar. Muhtemelen bunun da üzerine çıkabilir. Çünkü gerçekten oyunun keyifli olduğunu düşünüyorum. Birazdan zaten oynanış kısmına geçtiğimizde bunu siz de göreceksiniz. Play to Airdrop sezonu olduğunu sizlere tekrardan belirtelim arkadaşlar. Karakter sistemlerine baktığımızda burada Legendary NFT'ye kadar giden bir NFT sistemi olacak. Tabii ki Legendary NFT şu anda gelmemiş durumda arkadaşlar. Yine arkadaşlar burada direkt tıkladığınızda zaten Telegram üzerine sizi yönlendiriyor ve yine Battle on website kısmı var mesela. Burada da passportunuzu kullanarak aslında buradan giriş sağlayabileceksiniz. Immutable destekli bir proje olduğunu da sizlere belirtelim. Immutable passportunuzla da oyuna giriş yapabileceğiniz bir sistem var arkadaşlar. Şimdi dilerseniz Telegram kısmına bir geçelim ve Telegram'daki oyunlarına bir göz atalım. Şimdi oyunlarına göz atmadan önce arkadaşlar Token 2049'un partneri olan bir proje olduğunu sizlere belirtelim. Gördüğünüz gibi zaten bunu bizlere açıklamışlar. Token 2049'da gerçekten önemli bir etkinlik arkadaşlar. Singapur'da düzenlenen bir kripto etkinliği olacak ve burada partner olarak yer alıyorlar. Gerçekten Asya kısmında tutulan bir proje olduğunu sizlere belirtelim. Tabii ki muhtemelen daha da fazla ülkeye açılacaklardır ve bu sayede de daha fazla kullanıcıya ulaşacaklarını düşünüyorum ben açıkçası. Evet, gördüğünüz gibi Telegram botlarını açtığımızda ise zaten burada nasıl oynanır kısmını belirtiyorlar. Tona'da olduğunu tekrardan sizlere belirtelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir ekran geliyor. Burada Earn Ton kısmında invite programları da var arkadaşlar. Bir tonluk bir yatırımda burada kazanabileceğiniz tonları görebilirsiniz. Tabii ki ek olarak buradan tokenlar da kazanıyorsunuz. Spin kısmında da yine kazandıkça bu spinleri çevirebileceğiniz bir kısım var. Tabii ki ben sizler için invite linkimi aşağıya ekleyeceğim. Bu sayede oyuna direkt olarak erişebilirsiniz arkadaşlar. Hani yatırım yapmanızı gerektirecek bir durum yok. Free bir şekilde de oynayabilirsiniz. O yüzden bunu da belirtelim. Task kısmına geldiğimizde gördüğünüz gibi burada yapacağınız görevleri görüntüleyebiliyorsunuz. İşte check-in görevleri vesaire var. Ton transaction görevi var. Bunları yaptığınızda arkadaşlar puanlar kazanabiliyorsunuz. Tabii ki bu puanlara göre de airdrop yapacaklarını sizlere belirtelim. Partner kısmına geldiğimizde arkadaşlar burada partner projeleri görebiliyorsunuz. Bu partner projelerle de etkileşime girdiğinizde ve buradaki görevleri yaptığınızda puanlar kazanabiliyorsunuz. Rank kısmında arkadaşlar gördüğünüz gibi yine rank kısmı sürekli olarak güncelleniyor.
Burada birincinin ne kadar puanı var vesaire, bunu detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Şimdi dilerseniz bir de oynanış kısmına sizlerle birlikte göz atalım. Evet, oynanış kısmına geldiğimizde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi NFT decklerimizi oluşturabileceğimiz bir kısım var. Bu NFT deckleri çok önemli. Çünkü oyun içerisinde bu NFT'leri kullanıyorsunuz. Shop kısmına geldiğimizde yine burada yatırım yapacaksanız eğer buradaki paketleri alarak yatırımlar gerçekleştirebiliyorsunuz. Chest kısmında yine benim şu anda bulunan bir chest'im var. Bunu bir açalım. Burada gördüğünüz gibi NFT'ler veriyor. Yani rarity'si yüksek bir şey verse aslında daha iyi olabilirdi. Yine burada gold ödülü verdi mesela. Quest'ler kısmında bu achievement'ları tamamlayarak da ödüller kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine earn kısmında da ödüllerinizi claimleyebileceğiniz bir kısım bulunuyor. Top kısmına girdiğinizde haftalık ve global sıralamaları görebilirsiniz. Klan kısmında da kuracağınız klanın sıralamasını görüntüleyebiliyorsunuz. Biz de sizin için bir klan kurarız arkadaşlar. Dilerseniz bu klana da katılabilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde sade bir oynanış kısmı var. Battle kısmına bir girelim arkadaşlar. Aslında bir Tower Defense oyunu olduğunu sizlere belirtelim. Burada NFT'lerimizi karşı rakibin kalesini fethetmek için kullanıyoruz arkadaşlar. Yine burada mesela saldırı da yapabiliriz. Bizim tarafımıza saldırı yapılmasın diye. Şu anda mesela geçti. Buradaki deckleri aslında stratejik bir şekilde kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve burada evet, kaleyi fethettiğinizde direkt olarak zaten oyunu kazanmış oluyorsunuz. Evet, kolay bir oyun olacak muhtemelen. Karşı tarafı kolay bir şekilde yendik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi son bir kale kaldı. Direkt olarak kaleye de gönderelim. Yani aslında oynaması da çok keyifli arkadaşlar. Mobil üzerinden de oynayabilirsiniz. Dilerseniz bilgisayar üzerinden de zaten oynayabiliyorsunuz. Telegram uygulaması üzerinden. Şuradan bir saldırı gerçekleştirelim yine. Gördüğünüz gibi savaşı da kazandık arkadaşlar. Oynanış kısmının bu şekilde olduğunu sizlere belirtelim. Gerçekten keyifli olarak oynayabiliyorsunuz. Mesela bir oyun daha girelim sizlerle birlikte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine karşımıza bir rakip verdi. Tabii ki buradaki NFT deckleri random olarak geliyor. Fakat ayarlayabiliyoruz. Güzel NFT'ler çıktıkça arkadaşlar buradaki NFT'leri kullanıyorsunuz ve bu NFT'lerle birlikte aslında karşı tarafı yenmeniz daha da kolay oluyor. O yüzden buradaki NFT deckleri gerçekten önemli diyelim. Yine mesela muhtemelen karşı tarafı yeneceğiz. Evet, gördüğünüz gibi 3-0 olarak burada kazanç sağladık arkadaşlar. Silver bir chest verdi. Yine 30 token verdi. Burada mesela chestlerimiz yine şu anda kilitli ama bu süre geçtikten sonra açabiliyoruz. Quest kısmında yine mesela bir chest daha verdi. Mesela burada rare bir kart aldık az önce. Gerçekten bu güzel oldu. Yine 101 token verdi. Buradaki tokenları biriktirerek arkadaşlar airdrop'taki yerinizi siz de alabilirsiniz diyelim. Gerçekten oynanış kısmı da keyifli olarak karşımıza çıkıyor. Telegram projeleri arasında oynanış olarak gerçekten güzel bir proje olduğunu sizlere belirtelim. Zaten partnerleri de çok güçlü. O yüzden projenin gerçekten tutulacağını düşünüyoruz ki zaten birçok sayıda kullanıcıları bulunuyor arkadaşlar. Genel manada sizler için aktarabileceğim detaylar şu an için bu şekilde. Tabi her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.